Merhaba arkadaşlar, ben Tolga ve bugün sizinle Bombom'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, yanımda bu sefer Ahmet yok. Ahmet nerede? Onu da pek bilmiyorum. Bugün Bombom oynuyoruz. Ee, en son e, beşinci levelde bırakmıştım galiba. Videoyu kapamıştım. Gördüğünüz gibi şimdi sekiz levelim, neler değişti. Şimdi bunların hiçbiri yoktu ya da sadece bunlar vardı. Yalan. Ben öyle bir kastım ki şimdi bunların hepsi var. Sırt çantasını açınca e, sekiz levelim. Bunları aldım. Ahmet'in üst çırağıyım. Böyle güzel bir silah yaptım. E, neyse. Şöyle e, şeyler satın aldım. Mesela şu kafa da bende vardı ama bu yoktu. Sonra diğer her şey vardı. Şu silah aldım. Bunu da, bunlar ne, ne derseniz böyle alıp bunu takıyorsunuz, her şey gidiyor böyle. Bir görüntü. Bu da silah ama kendi silahımı alacağım, ben kullanacağım. Mesela e, bir savaş yapalım. Çevrim içi oldu. Neyse. Bir savaş yapalım şöyle. ona sekiz. Hiç adil değil. Peki. Arkadaş şöyle elli dokuz çocuklar da at. İyi. Neden ben böyle atıyorum derseniz, ben bunun yazılarını önceden okumuştum. O yüzden mesela bunun yüzde on hasar gidiyor. Yani atıyorum şunu basarsınız, sonra on on basarsınız, işlemez adam. Mesela gömüyor adam beni. Gömünce tabii iki de şey oluyor. Şimdi bir can basalım. Şöyle bana bay bay yazdı çünkü benim öleceğimi düşündü ama ölmedim, can bastım. He tabii. Aa, beni gömerek öldürmeye çalıştı. Ama anlamış olduk. O, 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 o. Şunu ya yapma be. O, o. Böyle yapacağız artık. Yapacak bir şey yok ve beni aldı. Heh, iyi. Böyle tam yanıma geldi.
Güzel gidecek ama. Abi adam neredeydi? Hadi öldüm. Hayırlı uğurlu olsun. Abi öldüm. Ölünce de böyle yapı oluyor. Böyle şeyler çıkıyor. Ya V I P parası hiçbir şeye işe yaramıyor. Çünkü V I P olmanız gerek. Ben V I P değilim. Şunları geri koy. Ee, ne yapsak bugün sizinle? Ee, çok bombomda yapılacak bir şey yok. Bir şey yaparız. O kadar. Savaş yapabiliriz o kadar. Neyse arkadaşlar ben e, bugün yapabildiğim kadar savaş yapmaya çalışacağım. Aynen. Hedef arkadaş ekleyin. Böyle şey olan yapanları kıl oluyorum gerçekten. Çok sinirleniyorum. O yüzden hepsini öldürüyorum. sekiz versus sekiz. Abi gelmesin yaşasın. Bu da böyle bir silah elimdeki. Ya neden fırsat kazandım? Neyse buradan çıkıyorsunuz. Buradan ayarlara giriyorsunuz böyle. Ee, gelmesin yaşasın. Şimdi ama güzelce bir deneyeceğiz. Şunları pi. Oh anlamadım be. Şurası iyi gibi. Şöyle basarak da tabii böyle işaretliyorsunuz. Şöyle. Atamayacak, edemeyecek. Uh. Abi. Tam ellide atacağım ya. Çok kötü ya. Bunu da kaybedersem artık bırakacağım. Şaka şaka asla bırakmam. Bu. Ne çekeyim siz karar verin. Minecraft çekemem. Ee, Thief diye bir oyun çekebilirim. Minecraft yazın gelecek. Hatta haftaya çok nadiren pazartesi günü herhalde başlayabilirim. Bu pazartesi. Ama bilmiyorum. Belli değil. Gördüğünüz gibi öldürdüm.
Abi ha. Benim mouse'um biraz öldü gibi. Şöyle kasmalar yaşatıyor. Ee, şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Hmm. Mouse'um gitti. Sen git. altı dakika olmuş bu arada, bakmış olduk. Ee, ah neden böyle mouse kasıyor? Kasma. Ne? Aa, yeter. Bir saniye arkadaşlar, bu sorun gittiğinde ben abi videoyu başlatacağım. Ee, ah, baş, durduramıyorum bile. Ah, durduramadım. Geri geldim arkadaşlar. Kasma sorunu gitti gibi. Faremde. Geri dön. Şimdi böyle şeyler var. Ee, keşif rıhtımında neler var? Bunlar var. Şöyle Bogo lideri falan seçebiliyoruz. Tabii ben benim seviyem yetersiz olduğu için olmuyor. Ee, sihirli karınca. Bunların hiçbirini tek yapamam. Evet, dediğim gibi tek yapamam. Birkaç kişi davet etmem gerek. Şöyle açık olanları davet edeyim ben. Ah, kasıyor. Oyun salonu. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Hmm. Oyun salonunda devam. Ya videolar sıkıcı olabilir. Bunun için özür dilerim. Ama ne çekeceğimi siz karar verin. Yorumlarda yazın. Şunu çek, bunu çek diye yazın. Ee, o kadar. Muhtemelen ah, mouse nerede? Heh. Muhtemelen haftaya pazartesi tek Minecraft'ta kalmayıp Tekkit, Hexxit, Diamond Dimensions gibi şeyler de gelebilir. Ee, bir en yakın zamanda bir Hasan diye arkadaşım var. Onunla da <clears throat> Minecraft oynayabilirim. Ama bundan pek, bunu pek sever misiniz bilmiyorum. Çünkü çok güzel maskesi. Çünkü ne diyordum? Neyse.
Heh, şunun için bir beş iki ben bir beş iki alarak oynamak zorundayım. Neyse ama hani böyle göründüğünden daha eğlenceli. İsterseniz I P verip siz de gelirsiniz. Siz de oynarsınız ama biraz abartılı server. Aha da oynuyor. Aynı yere denk getirmek çok zor. Neyse, konumuz bu değil. Adamı öldürmek konumuz. Kesin oraya gidip Niye? Sadece şu işi. Bu da böyle bir şeydi. Üçlü atıyor diye. Ah. Abi taş çıkmasın. Para çıksın ulan. Neyse. Ah, neyse değil. Neyse diye bir şey yok. Neden güçlendirme taşı alıyorsunuz diye sorarsanız. E, silahımı güçlendirmeme işe yarıyor. Ee, neyse arkadaşlar, ben hemen bir süremize bakayım. Videoyu kapamayacağım. Direkt ben şöyle tak. on dakika olmuş. on beş dakika. Ee, videoyu bitireyim burada arkadaşlar. Hmm. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.